Şöyle durabilir misiniz? Zahmet ol.
Vuracağım seni.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İyi seyirler.
Şurası müsait. Şu sağdan geçebilir.
Geç, geçelim.
Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Ya bir dilek tuttum. iki bin yirmi ikinin ilk röportajını dedim Hülya Avşar'la yapacağım. Ondan sonra kabul oldu.
Ne güzel.
Ne mutlu bana.
Herkese mutlu yıllar diliyorum. Herkese sağlık, sıhhat diliyorum. Ama en önemlisi de aslında mutluluğun da, sağlığın da, eee, bizim elimizde olduğunu bilmek lazım.
Nasıl bir yıl oldu sizin için? Nasıl bir yıl bekliyorsunuz?
Valla herkesle, herkesle, herkese nasıl olduysa hepimize de aynı şekilde oldu. Ee, iyi oldu, bir üzüldük, bir sevindik. Yani işte bu hastalık, yani bu pandemi hepimizi mahvetti. O açıdan da nasıl olabildiyse olduğu kadar. Dikkat ederek çıkmaya çalışıyoruz. Yine çok korkarak çıkıyoruz ama sonuçta gel gelelim,
Tamamdır ben. Tamam benim kanka.
gel gelelim. Ee, iyi ya, insan çok özlüyor tabii böyle geceleri. Kusura bakma.
Samimiyetinize güvenerek soruyorum bu soruyu.
Sor, sor.
Simit açıklamanız vardı yani.
Oraları kapatalım çünkü onu iki saat anlatmam lazım.
He. Bir altını. Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Çok sağ olun.
Teşekkürler, çok sağ olun.